Herkese merhaba, ben Onur ve bugün Bau Simulator 2013 oynuyoruz. Bu Türkiye'de ilk Türk kanallarında ilk videosu çekilen olacak. Hadi buradan çıkalım. Şimdi çok güzel bir tasarım var. Buradan seç ayarlardan ekrana tıklayınca görebiliyoruz. Burada site haritası oluyor. Yani nereye? Skor. Bir yerde site haritası oluyordu. Yanlışlıkla yapmıştım ama güzel bir şey. Ama insanlar zeki değil yani. Hemen bulamıyorsunuz. Site haritası falan. Site haritası buradaymış. Neyse, biz oyuna başlayacağız. Nasıl başlanıyor buna? Yapımcılar. Çok güzel yapmışlar ama sevdim. Ben oyuna başlıyorum yani. Çakıl Hoca falan diyorum. Evet. Şimdi oyun sesini kıstım biraz. Küçük ekran olacak. Artık ne yapalım? Ya bu yine Türkçe değil. Nasıl bir çeviriyorsunuz anlamadım. Ve şu mouse sinirim bozuyor. Ya oyun güzel. Acayip güzel. Ama bir görev yapmak istiyorum ben. Görevsiz falan yok mu? Şimdi hemen 10 kısa bir zaman diliminde, çünkü gece saat 11.30 şu an. E'ye bastım direkt. X, Y falan öyle şey yok muydu? Bir de Almanca oyun. İngilizce olsa belki anlarım ki. Anlayamam lan. Bu ne lan, patina çekiyor. Ya aç lan sesini. Bir dakika beyler. Ayarlar falan yok mu? Ayar ayar. Sıçacağım böyle oyuna. Ben de çok güzel sanmıştım. Bir de bunların ambulanslısı falan var. Onu yapamadım. Ha bir de yok. Yani değişik. Çok bok gibi ayarları var. Şu an neyle? Ben bunun bir şeyine bakayım. Nasıl kontrol? Oyunda her bok var. Oyunda her bok var. Yani ne yapayım? Yapacak bir şey yok yani. Yani ne demeye çalıştım ben de anlayamadım. Yok şeymiş, şunu yap, bir sürü ayarlar var. Ama X, Y, Z, X, Y yapacaktın. X şunun şu kolunu atacaktı falan. Neyse, E'ye basıyoruz. Biz hızlanmışız bayağı. Shift'le hızlanıyorsunuz. Ben basmadım shift'e ama şimdi. Böyle boktan bir şeymiş lan bu da. İşte ilk oynayanlar biziz. En kötü oynayan da biziz şu an. İlk oynadığımız için.
Yani bir de boktan oynuyorum. Şimdi kamera açısını değiştirmek için -1 falan diyor lan. Bunlar ne demek? Eksi bir de 1 mi falan. Neyse ben iyice bak. Tamam, buldum. Şimdi bunun sürücü kursu falan varmış. V'ye basınca. Lan yapsana bak. V falan. V'ye basıyorum olmuyor ya. Ne boktan bir şey. Bu oyunda çözmek gibi bir şans. Oo adam. Çözmek diye bir şey yok mu? Bildiğiniz. Ama bunu biliyorum. Şunu biliyorum. X, Y. Tamam. Gerisi kolaymış. X şöyle. Destekler hayatınızı. Ha. X. Dur lan. X. X. Heh, bak 6 gösteriyor. Y. Hop. Bir şey yapmışız. X. Geri indiriyor. Y. Tamam. Tam gaz ileri. Bakalım ileride ne var? Görmüş oluruz. Değişik boktan oynuyorum. En iyisiyim şu an. Kimse oynamadığı için Türklerden oynamışsa video çekmiyorum. Başka böyle nasıl kullanacağız lan bunu? Ne boktan oynuyorsun sen? Uhu. En azından arabadan inme var da. Şimdi yürümek istemiyorum oraya kadar. Adam gibi sürelim. Num 4 ateşlemeymiş ama bir bok olmuyor. Şimdi num 6 shift. Tamam. Sınıfta kaldı bu benim gözümde. Ya, yapamıyorum ben. Yani o oyunu. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. V'ye de basıyorum olmuyor. Sınıfta kaldı. En sevdiğim şu ya. Döndüren şey. Bir daha bakıp geliyorum. O değil de yani klima ayarı bile var. Gir arabayı şimdi abi. F3'e bas. Sonra F2'ye bas. Bas bas bas. Buz gibi olacak içeri. Öyle bir şey varmış. U tuşuna basalım ne oluyor.